Tarsus Mesut Sezer Sürücü Kursu İhsan Işıktaş'la Tarsusi programını sunar.
Nil T V ekranlarından herkese merhabalar. Bu haftaki Tarsusi programımızda Eshab-ı Kehf'i size tanıtacağız. Eshab-ı Kehf, Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresinde geçiyor. Aynı zamanda diğer adı Yedi Uyuyanlar diye geçiyor. Onun hikayesini zaten program içerisinde size aktaracağız. Aslında bu haftaki programımız biraz manevi ağırlıklı bir program olacak. Şimdiden Allah kabul etsin diyelim. Buyurun Eshab-ı Kehf'i gezmeye. Değerli izleyiciler, şu anda Eshab-ı Kehf mağarasının, yani Yedi Uyuyanlar mağarasının girişindeyiz. Buraya dünyanın dört bir yanından insanlar akın ediyor, geliyor, ziyarete bulunuyorlar. Burada dua ediyorlar, dilekleri olan dilekte bulunuyor. Şimdi hep birlikte gidip o mağarayı gezeceğiz. Değerli izleyiciler, şu anda Eshab-ı Kehf mağarasına doğru çıkarken hemen sol tarafına tabelalar gördük. Bu tabelalarda Eshab-ı Kehf'in olayının vuku bulduğu şekli ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetleri detaylı bir şekilde sıralanmış ve bilgi verilmiş. Biz de kısaca bir size aktaralım bilgileri. Dönemin kralı, kendi Tarsus kralı o zaman Roma kralı, kendi ilahlığını ilan ediyor. Ben ilahım diyor. Fakat gerçekten Allah'a inanan altı imanlı genç bu kralın ilahlığını kabul etmiyor ve ona karşı geliyorlar. Kral onları öldürecek. Bunlar kralın zulmünden kaçıp dağa sığınıyorlar. Dağa doğru geliyorlar. Fakat dağda sığınacakları güvenli bir mağara arıyorlar. Bir çobana karşılaşıyorlar. O çobana soruyorlar. Biz bu şekilde zalim bir kral var. Onun ilahlığını kabul etmiyoruz. Biz gerçek olan Allah'a inanıyoruz deyip onun zulmünden kaçtık.
Bize burada saklanabileceğimiz bir yer gösterir misin diyor. Çoban da ben de sizinle aynı fikirde, aynı düşüncedeyim. Ben de gerçek Allah'a inanıyorum, onun ilahına inanmıyorum diyerek onlara yardımcı oluyor. Ve çobanın yanında bir köpek var. Adı Kıtmir. O da aynı şekilde onlarla birlikte gelip mağaraya sığınıyorlar. Kur'an-ı Kerim'de geçen surelere baktığımız zaman aşağı yukarı üç yüz sene, üç yüz yıl yani üç asır uykuda kalıyorlar. Uykudan uyandıklarında acıktıklarını hissediyorlar. Para var yanlarında. O parayla Tarsus'a inip alışveriş yapmak istediklerinde o para çok eski olduğundan dolayı oradakiler bu para tarihi eser, siz bir yerde hazine mi gömü mü buldunuz deyip bunları takibe alıyorlar. Fakat bunlar hayır biz bir yerde uyuyorduk, geldik acıktık ekmek almaya geldik diyorlar. Ve bu şekilde olayın gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Ve yine rivayetlere göre bu gençler tekrar bu mağaraya sığınıp sır oluyorlar. Şu anda Eshab-ı Kehf Camisi'nin içindeyiz. Cami eski bir yapı. Tamamen doğal taşlardan yapılmış ve gerçekten şu anda yazın sıcağında bile caminin içerisi o kadar serin ve ferah ki insanın yedi uyuyan olup buraya yatası, uyuyası geliyor. Şimdi camimiz iki bölümden oluşuyor. Bir, bir burada, bir de arka bölüm var. Şu anda Yedi Uyuyanlar mağarasının tam dibindeyiz. İçeri gireceğiz. Yedi Uyuyanların nerede uyuduklarını birlikte izleyeceğiz. Buyurun. Eshab-ı Kehf mağarasından indiğimizde hemen sağ tarafımızda buranın organik ürünlerini satan seyyar satıcılar var. Ee, kan şekeriniz düşmüşse hemen imdadınıza Eshab-ı Kehf'in organik üzümü ve inciri, köy yumurtası yetişiyor. Buyurun birlikte bakalım.
Selamünaleyküm, merhabalar. Nil T V'den İhsan Işıktaş, nasılsınız?
İyi abi, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Ben ismim Ahmet Kara.
Muhammed, Eshab-ı Kehfli miyiz?
Evet, buralıyız.
Bu üzümleri siz mi yetiştiriyorsunuz?
Biz yetiştiriyoruz.
Nasıl bu sene üzümün durumu nasıl?
Durumu kritik.
Kritik.
Evet, sıcak.
Neden? Dolu mu vurdu? Ne vurdu?
Sıcak bir yandan. Ee, iklim şartları biraz bozuk. Yağmur yok. O yüzden üzümlerimiz bu şekilde.
Fazla olmadı yani bu sene.
Fazla olmadı. Rek- rekolte düşük.
Buradaki üzüm, incir, aynı zamanda zeytinyağı falan hepsi kendi yapımımız.
Hepimiz kendi yapımız.
Evet. Organik bir şekilde üzüm, zeytinyağı, yaprak isteyen olursa Eshab-ı Kehf mağarasından indiğimiz gibi hemen sağ tarafında abimiz satıyor. Kendisi de aynı zamanda Eshab-ı Kehf'li, kutsal topraktan. Bunlardan mübarek. Yiyen şifa bulur mu?
Bulur abim.
Yiyin, şifa bulun. Afiyet olsun. Eshab-ı Kehf mağarasından az bir aşağı indiğimiz zaman meydan var. Meydanda Eshab-ı Kehf'le alakalı eşyalar, süs eşyaları, hatıra eşyaları, oyuncaklar satan dükkanlarımız var, esnaflarımız var. Şimdi o esnaflarımızın selamlarını size getireceğiz. Onları dinleyeceğiz. Şöyle içeri girdiğimiz zaman ilk, evet, dikkatimi sopalar çekiyor. Hepsine isim konulmuş. Kas gevşetici. İyi gevşetir. Ona <laughs> her derde deva.
Beyzbol sopası diye geziyorlar.
Şu anda Şafak sabahtan beri hastayım diyor.
Kimse beyzbol oynamıyor yani burada.
Onun kaslarını gevşetesim geldi. Bakalım diğerlerinin isimleri neymiş? Orijinal isimler var. Evet, burada ağrı kesici var. Arkadaşlar, kas gevşetici, ağrı kesici. Direkt vurdun mu ağrı kesiyor. Şafak'cığım suya bakalım. Sen neren ağrıyordu en son? Hemen ağrını keselim. Bunlara daha isim konulmamış.
Çok isimler yazılıyor da şu an
Evet, doksan dokuz diye biliyordum ben en son tesbih sayısını. Ne doksan dokuzlar varmış burada. beş yüz.
binlik onun iki katı.
Evet, binlikler var burada. beş yüzlükler var. Çek çek bitmez. Allah çektirmesin. Ama Allah bunu çektirsin diyelim. Allah dert çektirmesin, bunu çektirsin. Merhabalar efendim. İhsan Işıktaş Tarsusi programından nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Buranın sahibi sizsiniz.
Evet.
Kaç yıldan beri buradasınız?
Ya on beş senedir falan burada.
on beş yıldır buradasın. Peki on beş yıldan bu yana ilk açtığınızı hatırlayın bir de şimdi.
Ya ben o kadar e, durmadım da benim durduğum altı yedi senedir duruyorum. Daha önce başkaları işletiyordu. Ben.
Şafak'cığım kas gevşetici vardı orada. Verelim mi?
<laughs>
Evet. Birçok yaşayı çok görmeyin.
<laughs> Çok, padişahım çok yaşa.
Hadi şu an çok sevdim.
Evet.
Sen çok
Peki Eskiden mi işler daha iyi, şimdi mi?
Efendim şimdi ben zaten şu virüs girdi ya koronadan beri.
Evet.
Ondan beri bayağı bir durgunluk var. Önceleri benden öncekilerin anlattığına göre çok kalabalıkmış. Mesela arabalar gelen gidenlerin bir ucu Tarsus'ta bir ucu burada yani. O kadar kalabalık olduğunu söylüyorlardı. Ama son zamanlarda gördüğün gibi hafta içi fazla kişi yok. Hafta sonları biraz kalabalık oluyor. Bayramlarda işte buranın sezonu.
Oldu.
Evet, bayramlarda, önemli günlerde oluyor.
Bayramlarda, kutsal günlerde.
Şu anda da yani Tarsus üçe bölünmüş gibi işte denizine, yaylasına, bir de çalışan da klimasının altında duruyor.
Evet, haklısınız.
<laughs> O şekilde.
Sıcaklar da etkiliyordur bence turizmi.
Şu sıcaklardan dolayı da pek e, şey kimse yok.
Siz Eshab-ı Kehfli misiniz peki?
Ben Eshab-ı Kehfli değilim.
Tarsuslusunuz.
Tarsus'ta yani gidip geliş yapıyoruz.
Tarsus'tan geliyorsunuz.
Ben, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim bize zaman ayırdığınız için. Hayırlı işler, bol satışlar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyiciler, şu anda bir esnafımız daha var. Eshab-ı Kehf'te onu ziyaret edeceğiz. Selamünaleyküm abim. Merhaba, Nil T V'den İhsan Işıktaş, nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Sizi tanıyalım.
İsmim Hakkı Koca. Doğma büyüme buralıyım. Ee, Tarsus Deder köyünde ikamet etmekteyim. Esnafız burada yani. otuz senedir esnafız.
otuz yıldır bu dükkan burada.
Evet aynen.
Peki Hakkı abi, Eshab-ı Kehf'in eski hallerini hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyoruz tabii.
Mesela o zaman hiçbir dükkan falan yoktu değil mi? Sadece mağara vardı.
Ee, hiçbir dükkan yoktuğunu hatırlamıyorum da. Yani daha şöyle baraka şeklinde dükkanlarımız vardı burada hemen biraz şurada. Dışarıda. Burası meydanlıktı. Burası iki bin sekizde yapıldı. iki bin sekizde biz buraya geçtik. Yani bu iki bin sekizden beri buradayız. Daha önce de baraka şeklinde dükkanlarımız vardı. doksan üç senesinde girdik buraya.
Girdi.
Hı.
Peki şimdi ilk açtığınız yılları hatırlayın. Bir de şimdiki yılları, ikisini karşılaştırın. Sizce o zaman mı satışlar iyiydi, şimdi mi?
O zamanlar daha iyiydi tabii. Şu, tabii şu an yani satışlarımız çok kötü.
Değil mi? Yani esnafın durumu o zaman daha iyiydi.
Yani görüyoruz yani kimse yok.
Evet.
Yaz sezondayız şu anda. Sezon başlamış durumda ama kimse yok.
Kimse yok.
Aynen.
Ya çok teşekkür ederiz. Bize zaman ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olun.
Saygılar.
Teşekkür ederiz.
Eshab-ı Kehf çarşısını gezmeye devam ediyoruz. Esnafları gezmeye devam ediyoruz. Evet, Eshab-ı Kehf'in bir yaz delikanlısına daha rastladık burada. Merhabalar, Nil T V'den İhsan Işıktaş, nasılsınız?
İyiyim kardeşim. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Ben Osman Erkılınç.
Osman abi buralı mıyız?
Evet, buralıyım.
Eshab-ı Kehf'liyiz.
Doğduk, büyüme buralıyız.
Evet, Eshab-ı Kehf'in yerli ve milli kadrosundan Osman dayımız.
Evet.
Osman dayı kaç yıldır buraya esnafsınız?
Burada on dört on beşi bitirdik.
on dört on beşi bitirdik. Nasıl? Eski tadı var mı?
Eski tadı yok maalesef.
Yok değil mi?
Maalesef.
İster istemez şu anda genelde gezdiğimizde.
Ha.
Peki şu anda yetkililer de bizi dinliyor. Türkiye'nin seksen beş milyon şu an bizi dinliyor. Size göre Eshab-ı Kehf'in şu anda en büyük sıkıntısı nedir?
En büyük sıkıntısı e, temiz olmama işi. Bak belki yukarıyı gördünüz, e, tuvalet sorunumuz var. İnsanlardan ben yaşım altmış üç, ben utanıyorum. Tuvalet nerede diyor, de aşağıya gösteriyorum. Yukarıda iki tane tuvalet var, mühürlü. Vakıflar müdürü de geldi buraya, şey yaptık, söyledik dedik böyle böyle müdürüm, insanlar mağdur oluyor. Yani
Evet.
tamam hallederiz dedi ama gitti bitti.
Sizin bu sesinizi biz bir daha duyuralım.
Ki.
Eshab-ı Kehf'in şu anda lavaboları, tuvaletleri kullanılamaz durumda, mühürlü.
Evet, evet, aynen.
Vakıflar Müdürümüzden ve yetkililerden ricamız bir an önce ivedilik bir şekilde bu problemin, bu sorunun çözülmesidir.
Evet.
Çözeceklerine inanıyorum çünkü böyle kutsal bir mekan, böyle turistik bir mekan ve Tarsus'un göz bebeği olan bir mekanın bu şekilde olmaması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet, evet, evet. Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'imizde geçiyor burası babacığım. Bak belediyemiz Allah razı olsun yani giden gelen her neyse.
Evet.
Adamlar aha haftada üç gün geliyor, temizliğini yapıyor gidiyor ama işte sonuçta gene çöp atılıyor, şey oluyor, gene pis oluyor ama yine, yine de Allah razı olsun yani belediyemizden Allah razı olsun diyorum ben kendi adıma.
Evet. Evet, evet, evet.
He.
Sesinizi duyurmuş olduk. İnşallah en yakın zamanda yetkililer gelir.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı işler, bol satışlar.
Taş koyandan Allah razı olsun.
Eyvallah, aynen. Merhaba.
Merhaba.
Buranın ağası sen misin ya?
Ben köylüyüm, ben ziyarete geldim.
Öyle ağa gibi oturmuşsun böyle.
Ya ağadan dokuz aylığımızdan dokuz aylığız ya. Allah Allah, değil mi?
Değil mi?
Ya.
Ağa da tam ağası zaten değil mi ya? Ne demiş Atatürk? Köylü milletin efendisidir. Atatürk ne demiş? Köylü milletin efendisidir.
Benim kulaklarım işitmiyor, bak cihaz var, kulak işitmiyor hala.
Dinlemiyor musun? Atatürk demiş ki köylü milletin efendisidir.
Köylü halkın efendisidir.
Değil mi?
Ben Adıyamanlıyım, Tarsus'ta kalıyorum.
He.
Ya, Adıyaman'da köylüydüm, şimdi şehirli olmuşum.
Değil mi?
He ya.
İyi maşallah. Eshab-ı Kehf'e ziyarete mi geldiniz?
He ya, siz nerede gelmişsiniz?
Mersin televizyon kanalından Nil T V.
İyi, iyi, çok iyi, çok güzel. Burada güzel maşallah bak. üç yüz dokuz sene mübarek burada yatmışlar.
Evet.
üç yüz dokuz sene uyanmışlar. Demişler biz acıkmışız. Yemya isminde gönderiyorlar Tarsus'a.
Nereye gidiyor? Fırına, markete nereye gidiyorsa para geçmiyor. Diyorlar bu Dakyanus zamanında kalmış bu para, bu geçmez. O zaman anlıyor, geliyor onu takip ediyorlar. Buraya varıyor arkadaşlar diyor kaybolun diyor. Biz artık neler, bak burada yatmışlar. Uyanmışlar demişler biz akşam yattık yahut sabah yattık, akşam oldu acıkmışlar. Gidin bize bir şeyler getirin. Bak Cenab-ı Allah ne derse yapıyor bak. üç yüz dokuz sene yatıyorlar, Allah uyandırıyor.
Ya.
Düşün ya, bir düşün ha. Bazı Allah'a inanmayanlar da var şimdi. Var değil mi?
Var, maalesef var.
Ya işte Allah kurban olurum Allah'a.
Teşekkür ederim. Adıyaman neresindensin?
Gel gel.
Gerger. O zaman buradan Gerger'e selam olsun. Adıyaman Gerger'e.
Selam olsun hadi bakanlar. Çok selam olsun.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sun Allah'a hadi güle güle sağ olun.
Selametle. Çok sağ olun.
Allah üstünü.
Anneciğim seni tanıyabilir miyiz? Merhabalar.
Merhaba.
Öyle mi? Evet. Sen Adıyaman Gergerli misin?
Biz Tarsusluyuz. Çık elli senedir Tarsus'tayız.
Tars Tarsus neresinde oturuyorsunuz?
Feyzi Çakmak.
Fevzi Çakmak'ta.
Ha.
Tamam. Anne de Adıyamanlıymış. Gerger'e selam.
Gerger'e selam. Adıyaman'a üç kızım orada selam.
Selam. Gerger'e selam. Tarsusi'ye devam.
Ee, Besni'ye selam. Ee, Adıyaman Yozgat'a selam. Oğlum orada doktor.
O da doktor. Tamam. Maşallah.
He.
Oğlumuza da selam söyleyin.
He.
Hadi Allah'a emanet olun.
Şey, Ali'ye selam söyle.
Evet.
Hadi.
Yozgat'tan Doktor Ali'ye selam.
Doktor Ali'ye selam.
Besni'ye selam. Gerger'e selam.
Ha.
Türkiye'ye selam.
Maraş'ta kızım kızım öğretmen selam.
Maraş'a selam. Bütün Türkiye'nin her tarafına selam.
Bir Gülay var, ona da selam olsun görürse.
Gülay Demir. He.
Urfa Hastanesi'nde Gülay Hemşire'ye selam.
He, Gülay hemşire selam.
Tamam. Vallahi maşallah ana bütün Türkiye'ye selam gönderdim.
<laughs> He.
Eshab-ı Kehf'ten mübarek topraklardan Türkiye'nin dört bir yanına selam gönderdik.
He, selam.
Hadi selam olsun.
Her yere selam.
Her yere selam.
Tarsusi'ye devam.
He, Bursa'ya selam.
Bursa'ya da selam. Selamünaleyküm ana.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyi Allah çok şükür. Gelin buyurun.
Mübarek ellerini öpebilir miyim?
Şimdi elimi temizle.
Bir şey olmaz. Sen her zaman temizdir. Tanıyalım sizi. İsim nedir?
Benim ismim Selvi Şen.
Selvi Hanım, bu köylü müyüz? Eshab-ı Kehf'li misin?
Ben e, Maraşlıyım köküm.
Maraşlısın.
Evet.
Ama burada yaşıyorsun.
He.
Kaç yıldır buradasınız?
otuz, otuz beş oldu herhalde.
otuz beş yıl oldu. Tarsus'ta mı oturuyorsunuz yoksa dedeler falan mı?
Şey, Kirlik'te oturuyor.
He?
Kirlik'te oturuyor.
Ha Çilek'te oturuyorsun. Mersin Çilek'te.
Yok yok kirlik kirlik.
Ha Kirlik'te oturuyorsun. Tamam. Kaç yıldır burada dükkanın var ana?
Burada vallahi e, ne diyeyim ben sana, epey zamandan beri ben burada satış yapıyorum.
Neden?
Çocuk çocuk okutmak için.
He. Nasıl işler nasıl peki?
Vallahi buranın tadı yok ya.
Tadı yok mu? Amca yaşıyor mu?
Yaşıyor.
O niye gel bak bir sana yardım etmiyor?
O bahçe suyu.
O bahçe suluyor, sen de bunları satıyorsun.
He.
Helal olsun. Hala çalışıyorsun işte. Eski toprak var ya böyle işte. Amca da Maraşlı mı?
Yok buralar.
Nereli?
Taş koyulu.
Taşkuyulu. Nasıl buldun kız onu?
Vallahi ne diyeyim ben sana, teş orada.
O zaman TikTok yok, Facebook yok, Instagram yok.
Nasıl gördün de aşık oldun amcaya? Merak ettim şimdi ama.
Aşık mışık olmadım da bu bizim köylü bir hemşire vardı burada, o yaptı.
Ne oldun? Hemşire vardı.
Hı.
Ne dedi? Tavsiye etti. Baş göz etti size öyle.
He.
Düğün nerede oldu? Maraş'tan mı burada mı?
Maraş'ta oldu.
Düğün Maraş'ta oldu.
Hı.
Oo, şimdi Nahla'da çekilmiştir.
Hı.
Peki size Maraş'tan dondurma geliyor mu?
Ben Maraş'ın köyündenim, ben Andır'ın köyündenim ben.
Andırın.
Hı. Yani Maraş'a bağlı.
Oo, ben gittim. Andırın'a gittim. Çiğşar'a gittim. Bilim oraları ben.
Aa, ben bilmez olur muyum?
Gezdim oraları. Kirazları böyle kocaman kocaman.
He, Beyoğlu'na gittim.
En son ne zaman gittin? Andırın'a.
Andır'ına geçen sene gittim.
Geçen sene.
Hı.
O zaman buradan Maraş Andırın'a selam olsun. El sallayalım Maraş Andırın'a. Eshab-ı Kehf'e ziyarete gelen herkes Selvişen annemizin dükkanına uğrasın. Kendi yaptığı organik ürünlerden alsın. Kokuları bile mis gibi geliyor. Organik olduğu, doğal olduğu gayet apaçık belli. Selvi annenin ellerine sağlık.
Sağ ol, diline sağlık.
Hayırlı işler anne.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm dayı. İncire gel, incire, hem de dikenli incire. Merhaba dayı.
Merhaba, kapı
Mersin Nil T V'den İhsan Işıktaş, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım.
Saygı, saygılar. Ben Osman Yakar.
Osman dayı burada Eshab-ı Kehf'te dikenli incir satıyor.
İkram edebilirim.
<laughs> Allah razı olsun dayı. Evet, Nil T V ekibine ikram edebilirim diyor arkadaşlar. Bak vallahi var dayı misafirperver. O kadar gezdik. İlk defa dayıdan ikram geldi. Burayı zoom yapalım. Osman dayı, Eshab-ı Kehf'li misiniz?
Efendim. Buralıyım.
Dedelerden mi yoksa buradan mı?
Ee, ben eski imamlardan buradan. İlk Osmanlı döneminden olan imamı.
Oo, İmamsınız.
Dedem imamdı buraya.
Dedeniz imam.
Evet. Buraya tayin edilmiş. Dedem burada kalmış.
Hmm. Burada kalmış.
Evet.
Kaç yıldan beri burada esnafsınız?
Şu anda yetmiş üç yaşında girdim.
Evet.
Hesabını sen yapacaksın. Çocukluğum burada geçti.
Burada geçti. Peki şöyle bir karşılaştırsak, eski günler mi iyiydi şimdi mi?
Eski günler her zaman için iyiydi.
Eskiler mi iyiydi, eskiden biz mi iyiydik?
Eski insanlarımız iyiydi. Şimdi bozulduk.
Değil mi?
Kızım.
Gel. Evet, asistanımdan başlıyoruz. Gel bakalım.
Nesil internet çıktı.
Evet, benim en büyük yardımcım. Hep aslında var ya, ben burada başarılıysam gerçekten Şafak Bey ve değerli asistanım Serap Hanım. Onlar perde arkasında, onlar görünmüyorlar ama asıl benim arkamdaki gücüm onlar. Bak kameracım nasıl yaklaşıyor, görüyor musun? Avına, avına yaklaşan aslan gibi.
Evet, dikenli incirimizden Eshab-ı Kehf'in şifalı dikenli incir. Bunlar sizin bahçede mi yetişiyor Osman dayı?
Evet. Evimin avlusunda.
Evet, dayımızın evinin avlusunda yetişiyor ve şu an buz gibi. Şafak, üzgünüm. Eshab-ı Kehf mağarasına gelen mutlaka Osman Yakar dayımızın evet. incirlerinden yesin. Buz gibi içinizi ferahlatıyor ve gerçekten kan şekerinizi dengeliyor. İyi ki yedim diyorsunuz. Mutlaka tavsiye ediyoruz. Hem Osman dayının güler yüzü, hem esnaflığı, hem de incirleri harika. Teşekkürler Osman dayı. Çok sağ olasın.
Afiyet, afiyet olsun canım.
Çok sağ olun. Değerli Tarsus izleyicileri, bir programımızın daha sonuna geldik. Bu hafta size Eshab-ı Kehf'i tanıttık. Eshab-ı Kehf'in tarihi eser yerlerini tanıttık. Oradaki esnafla sohbet ettik ve onların selamlarını size getirdik. Programımızın sonunda bu kadar geçirilmiş güneşli bir havadan sonra soğuk bir ayran, buz gibi bir ayran iyi gelir dedik. Gerçekten bugün çok sıcaktı. Kameracımla ve asistanla birlikte o güneşi kafamıza sağlam bir şekilde yedik. Buzlu ayran bunun çaresi dediler. Milli içeceğimiz buzlu ayran içiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Nil T V'de kalın, Tarsusi programıyla kalın.
Tarsus Mesut Sezer Sürücü Kursu İhsan Işıktaş'la Tarsusi programını sundu.